Akşamdan mama kapları dün boşalmıştı. Akşamdan doldurdum. Bu da zaten şimdi dolduracağım. Diğer dışarıdakilerini de dolduracağım. Gelmiş gitmiş yemişler. Şimdi toplanmaya başladım. Şimdi tadımlık biraz salam vereyim, az bir şey. Her zaman dediğim gibi ben salamı sadece öyle doyumluk olarak vermiyorum. Az bir şey veriyorum. Gel pis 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 pis. Gel. Gel pis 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 pis. Toplanmaya başlarlar. Gelin bakayım hadi. Hadi çocuğum temiz. İçerisi temiz, oradan vereyim. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Hadi. Hadi bakalım. Hadi gelin. Diğerleri nerede? Ha? Diğerleri nerede çocuğum? Şimdi hepsini güzelce vereceğim. Dışarıdaki çocuklar da bekliyor. Onlar da toparlanmışlar. Mazlumlar falan dışarıdalar. Şimdi onları da besleyeceğim. Lady de dışarıda. Gel. Gel pis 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 pis. Hadi gelin bakayım. Gel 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 gel. Ha, şurada yiyin. Hadi diğer çocukları da çağıralım. Hadi gel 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 kuzum gel. Hadi. Hadi benim güzellerim. Hadi. Hadi bakayım siz yiyin. Hadi. Diğerleri nerede acaba? Bir tek görünüyor, bir tanesi burada da tek gözü görünüyor. Birisi nerede? Gel pis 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 pis. Gel. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Hadi bakalım. Hadi çocuğum siz yiyin. Ne vereceğim? Mazlum çocuklarım da dışarıda çocuğum. Mazlum oğlum. Dışarıdalar ikisi de. Lady de dışarıda. Ah, burada. Lady de burada. Hadi. Birazdan size de mama vereceğim. Evet, hepsi de burada. Beşi de burada. Tamam. Hadi bekleyin birazdan. Herkesi besleyeyim. Ondan sonra da ben karnımı doyurayım. Gel pis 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 pis. Gel gel. Hadi güzellerim benim. Güzel çocuklarım. Aha geldi bak, geldi. Ben biliyorum geldi. Hadi gel. Gel. Gelin bakayım gel. Gel gel gel. Sen de gel. Gel. Hadi. Hadi bakayım. Hadi hadi. Gel pis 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 pis. Dışarıda bir tanesi var, o da geliyor. Nasıl geliyor? Gel gel gel. Gel gel çocuğum gel. Bak bu da geldi. Hadi. Hepsi buradalarmış. Hadi. Hadi. Gel pis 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 pis.